Fethiye'nin turistik cazibesi ve doğal güzellikleri, özellikle yaz aylarında yat turizminde büyük bir talep oluşturuyor. Özellikle Göcek Adaları, masmavi ada ve koylarıyla deniz turizminde ön plana çıkan Fethiye, kiralık tekne ve yatlarla unutulmaz bir tatil deneyimi sunuyor. Nisan ve Mayıs aylarında istenen talebi yakalayamadıklarını söyleyen İMEAK Deniz Ticaret Odası Fethiye Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Cenk Ammiler, 15 Haziran ve 15 Eylül tarihleri arasında yoğun bir turizm dönemi yaşayacaklarını belirtti.
Fethiye'de deniz turizmi oldukça önemli ve rezervasyon durumları nasıl?
Bu sene rezervasyonlarımız biraz gecikti. Özellikle <clears throat> ön sezon dediğimiz Mayıs ve Nisan aylarındaki rezervasyonlarımızı kaybettik tabii ki. Buna etken olarak bölgedeki siyasi olaylar artı ekonomik şartlar bu tarz tatillere insanları uzak tuttu bu sene. Yine her zaman olduğu gibi anladığım kadarıyla 15 Haziran ve 15 Eylül tarihleri arasında sıkışan yoğun bir dönem yaşayacağız. Geçmiş yıllardaki teknelerimizin doluluklarına baktığımızda an itibariyle oldukça zayıf rezervasyonlar. Bunu elimizden geldiği kadar tanıtımlarını yaparak rezervasyonları arttırmaya çalışıyoruz tabii ki. Bizim sorumluluk bölgemiz buradan Ekinci'ye kadar uzanıyor. Fethiye, Göcek, Dalyan bölgelerini kapsıyor. Bu bölgede yaklaşık 400 tane ticari yat ve 4000 tane de yatak kapasitesi var ticari yatlarımızda. Bu bölgeye ciddi bir katma değer sağlayan bir sektör. Konaklamalı turlar yapıyoruz biz genelde haftalık olarak. Yerli ve yabancı misafirlerimizi ağırlıyoruz teknelerimizde.
Evet Cenk Bey, rezervasyonların düşük olması sizce fiyatlardan mıdır? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlardan ziyade maliyetler konusunda sektörümüzde çok sıkıntı var. Dövizin artmaması da tabii ki buna bir etken. O anlamda iç piyasa zorlanıyor. Yabancı piyasada çok sıkıntı olmamakla birlikte kumanya dediğimiz yani yeme içme maliyetlerinin artması yabancı turistleri olumsuz yönde etkiliyor şu anda. Bize göre dönüşler bu şekilde.
Ortalama bir fiyat verebilirseniz, ortalama en yüksek veya en alçak ortalama fiyatlarınız nedir?
Bizim hitap ettiğimiz, çalıştırdığımız teknelerde 15 metreden 40 metreye kadar, 2 kabinden 16 kabine kadar çeşitli alternatifler var. Fiyat skalası da haftalık olarak 4-5 bin eurodan başlayıp 40-50 bin eurolara kadar çıkan haftalık kiralama ücretleri var sektörümüzde.